Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir katmer tarifi paylaşmak istiyorum. Bu tarifi sevgili hayalimdeki mutfak arkadaşımda gördüm. Safiyeciğim, buradan sana kucak dolusu sevgiler. Bu tarifi ben de sizlerle paylaşmak istedim. Ve bu arada küçük bir not paylaşmak istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar bir tarifi başka bir sayfada gördüğü zaman hemen böyle saldırıya geçiyorlar. Yani parantez içinde öyle söyleyeyim. Aslında inanın kimse bir tarifin sahibi değildir yani açıkçası. Bir tarifi herkes yapar. Nasıl ki bir tarifi arıyorsunuz internette bir sürü sayfadan çıkıyor. Aynı iş, aynı şey. Çünkü sonuçta bütün hepimizin, bu YouTube arkadaşlarımdan bahsediyorum. Hepimizin abone kitlesi farklı. Hepimizin aboneleri aynı aboneleri diye bir kaydı yok yani. O yüzden ben de beğendiğim, denediğim, severek yaptığım tarifleri kendi kanalımda paylaşmaya devam edeceğim. Eleştirenler olsa da olmasa da, çünkü bu benim kanalım sonuçta ve sevdiğim şeyleri paylaşmak istiyorum. Yok o ona kopyaladı, yok o onun aynısı gibi tarzlardaki yorumlara açıkçası pek aldırmıyorum. Yani bunu da buradan belirtmek istiyorum. Zaten başkasından aldığım tarifi genelde belirtiyorum ve herkes bir tarife kendince bir farklılık yaratır, yani ekler. O yüzden bu konuda biraz daha anlayışlı olmaya davet ediyorum o arkadaşları. Tabii genel olarak konuşmuyorum yani. O arkadaşlar kendilerini bilecekler muhakkak. Bu küçük notu da söylemeden edemeyecektim, kusura bakmayın. Şimdi geçelim tarifimize. İlk önce hamurumuzu yapmakla başlayacağız. İnanın çok az malzemeli. bir kilo unu yoğurma kabıma alıyorum. Tam net bir kilo. Bu da yaklaşık sekiz su bardağına eşdeğer. Üzerine iki tatlı kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum. bir tatlı kaşığı tuz ve bir paket kuru mayam var. Onu ekliyorum. Şimdi bütün bu kuru malzemeleri ilk önce bir kendi arasında böyle bir karıştırıyorum. Ve üzerine üç su bardağı ılık su ilave ediyorum. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum artık. Ele yapışmayan, diğer normalde yaptığımız hamurlardan bir tık sert olması gerekiyor. Ama çok da değil yani. Yoğurduktan sonra zaten kıvamını göstereceğim sizlere. Hamurum oldu. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan, normalde yaptığımızdan bir tık çok hafif daha sert. Kıvam bu şekilde. Ele yapışmıyor gördüğünüz gibi. Şimdi hamurumu en az yarım saatliğine mayalanmaya alıyorum.
Hamurum çok güzel mayalandı. Şimdi elimi çok az yağlıyorum. Ve bir tepsimi de yağlıyorum. Çünkü yaptığım bezeleri bu tepsime koyacağım. Elinizi fazla yağlamayın, yoksa bezeleri yapmakta biraz zorlanırsınız açıkçası. Şimdi dediğim gibi ilk olarak yirmi yedi adet küçük beze yapacağım. Şu şekilde. Ve yağlamış olduğum tepsime koyuyorum. Bu kalan hamurumu da üç büyük bezeye ayıracağım. Yine ayrı bir tepsimi yağlıyorum. Evet, bezelerim tamam. Şimdi bu küçük yaptıklarımı önüme alıyorum. Ve üzerlerine biraz yağ gezdiriyorum. Ki açarken kolay açılsınlar. Yine aynı bunlara da. Ve bu küçük bezelerimi ters düz ediyorum ki her yerine yağ bulaşsın. Şimdi her bir tepsimi de bir poşete alıyorum. Ve bir on dakika o şekilde bekletiyorum. Şimdi ilk olarak büyük bezemi yapacağım. Masamı yağlıyorum. Ve elimle açabildiğim kadar açacağım. Hiç oklavaya falan gerek kalmıyor. İlk başta sıvı yağ ile açıyorum. Hamurumuz çok güzel, gördüğünüz gibi. Oldukça esnek. Yağda da beklettiğimiz için. Mümkün olduğunca ince açmaya çalışın.
Kenarlardan yırtılma olabilir. Bu sorun değil. Şimdi bu kenarları elimizle şöyle bastırarak açalım ki kalın kalmasınlar. Oldukça büyük açtım gördüğünüz gibi. Bu arada bu şekilde açtıktan sonra üzerine yumuşak tereyağı gezdiriyorum. Eritilmiş değil ama yumuşak olması önemli. Evet, büyük bezem artık hazır. Şimdi ayrı bir kenarda on adet küçük bezemi böyle küçük pasta tabağı büyüklüğünde açacağım. Masamı çok hafif yağlıyorum. Bunları da gayet ince açıyorum. Tereyağı sürüyorum açtıktan sonra. Ve açtığım bezemi dikkatli bir şekilde büyük bezemin ortasına koyuyorum. Şu şekilde. Ve üzerine eğer elinizde varsa ince çekilmiş un gibi olan irmikten serpiyorum. Bu böylelikle aralarının böyle kat kat olmasını sağlayacak. Çok fazla değil. Bu şekilde dokuz bezemi yapıp hazırlayacağım. dokuzuncu bezemi de koydum. Yine çok az irmik. Ve şimdi bu büyük büyük bezemi böyle kenarlardan kesiyorum. Yuvarlak kapatabilmek için.
Birinci katmerim hazır. Şimdi geniş bir tabağımın altına yağ alıyorum. Ve yapmış olduğum katmeri buraya alıyorum. Elimle biraz böyle bastırarak açıyorum. Bu şekilde bekleteceğim. Diğer katmerlerimi yapasıya. Üzerine poşet geçireceğim. Ve diğer bezelerimi de artık aynı şekilde hazırlayacağım. İlk olarak büyük bezemi açıyorum. Büyük bir tavamı ocağa alıp ısıtıyorum. İlk yaptığım katmeri ve kızgın tavama aktarıyorum. Orta ateşte sık sık çevirerek kızarana kadar pişireceğim artık. Benim gibi tavanız büyükse çevirerek pişirin sürekli. Yoksa bir tarafı fazla pişer, yanar yani. Dilerseniz üzerine fırçayla sıvı yağ sürebilirsiniz. Hem daha yumuşak olur hem daha böyle güzel kızarır. Artık alt üstü güzelce kızardı. Alabilirim katmerimi. Ve artık diğer iki katmerimi de aynı şekilde pişireceğim. Katmerlerim oldu. Yumuşacık. Esnekliğinden anlaşılır umarım yumuşaklığı.
Şimdi bir tanesini bölüp size içerisini göstermek istiyorum. İnanın yok böyle bir lezzet. Tel tel. Katların inceliğine bakın. Kesinlikle hiçbiri birbirine yapışmıyor. Neredeyse katları sayılabilecek dokuda, inanın. Umarım anlaşılıyordur videoda. Ve inanılmaz yumuşak. Evet, umarım bu tarifimi de beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.